Selam, ben Vatan. Extreme Balance teknoloji performansına hoş geldiniz. Ara sıra hepimiz kendimizi zayıf, yorgun ya da bitkin hissederiz değil mi? Bir miktar ekstra enerjiye ihtiyaç duyarız. Güç kazanmaya, dengemizi geliştirmeye, zihnimizi dinlendirmeye, bitkinliği azaltmaya ve hatta güç performansınızı arttırmaya ne dersiniz? İşte Extreme Balance bilekliği sayesinde artık bütün bunların hepsini kolayca yapabilirsiniz. Extreme Balance bilekliği vücudun doğal frekanslarını kullanarak gücünüzü ve enerjinizi, dengenizi ve esnekliğinizi arttırır. Bu tam anlamıyla devrim niteliğinde bir özelliktir. Yani Extreme Balance bilekliğini takınca daha güçlü, daha enerjik, daha dengeli ve daha esnek olabilirsiniz. Extreme Balance bilekliği her yaştan insan üzerinde işe yarar. Genç, yaşlı, kadın, erkek, kısaca herkes için faydalıdır. Üstelik taktığınız andan itibaren sonuçlarını görebilirsiniz. Dünya çapında birçok insan şimdiden Extreme Balance bilekliğinin faydalarıyla tanıştı bile. Bunca insan yanılıyor olamaz değil mi? Extreme Balance bilekliği kullandığımızda bedensel işlevlerimizin ve genel dengemizin anında gelişeceğini, performansınızın her anlamda artacağını göreceksiniz. Extreme Balance bilekliği başarılı sporcuların ve ünlülerin servet ödeyerek sahip oldukları gizli bir sırdı. İşte bu büyük sır artık size sadece bir telefon kadar yakın. Extreme Balance bilekliği ile anında güç, denge ve esneklik kazanabilirsiniz. Siz de hemen Extreme Balance bilekliğini deneyin, sonuçlarından memnun kalacaksınız. Unutmayın, yedi gün içinde koşulsuz olarak iade edebilir, paranızı eksiksiz geri alabilirsiniz. Yani kaybedecek hiçbir şeyiniz yok ama kazanacak çok şeyiniz var.
Sipariş hattımız sıfır iki yüz on iki iki yüz on üç on beş on yedi. Online sipariş hattımız w w w nokta x b nokta com nokta t r'dir. Ürünümüz yüzde yüz memnuniyet garantilidir.